Aman kafam, videoyu kapattım. Ama bunu videonun devamı olarak sayın. Yani bu ilk çektiğim videoyla bu şu anki videoyu birleşik olarak şey yapın. Yani bunu part 2 diye saymayın. Çünkü daha çekebiliyorum. Neyse. Aa, şunu alacağım ya. Allah Allah. Şunu verir misin bana? Bunların hayvanları da olsun. İki tane. He, iki tane hayvan da olsun bunların. Onların mamiş kapları da burada dursun. Tamam. Al, al, al. Tamam al. Oynayacağım. Şaka. Şaka. Çık git. Git. Gerizekalı. Lütfen. Lütfen. Tüh. Tamam, sakin. Sakin alıyoruz. Sakin alıyoruz. Sakin alıyoruz. Yemek burada olacak. Evet, burada yemek yiyecekler. Misafirler için ekstra koyacağım. Bir dakika, aile kaç kişi? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Al, al, al. Hı. Tam 5 kişilik bir ailemiz var. 5 kişilik aile. Çocuğum, sen gel burada otur bence. Evet. Sen bence gel burada otur. Al şu kardeşini de yanına. Kardeşini de yanına al. Şunu da bırakır. Bırakır mısın? Bırakır değil, bırakır mısın diyecektim de. Neyse. Tamam, sen burada oyuncağınla oyna. Hı. Tamam al, sen bununla oyna. Kardeşin de bununla oynasın. Tamam.
Ya da yok. Bu senlik değil. Ha bak. Okey. Tamam. Tamam. 5 kişilik bir aile. İkisi çocuk. Çocuk için iki çocuk olduğu için. Bir şey. Yani sinirimi bozuyorlar. Gerçekten çok sinirimi bozuyorlar hani. Gerçekten bayağı aşırı sinirimi bozuyorlar. Bir tane daha bebek sandalyesi koydum. Ha bak, bu bence daha küçük bebekler için. Yani şu tatlı bebek için bir sandalye bence. Yoksa bu mu? Yok ya, bu daha uygun bence. Yok yok, daha uygun sana. Aynen. Bu sana daha uygun. Ve bu da sana daha uygun. Daha çok uygun. Aynen. Tamam. Neyse tamam gel. Bebek ağlıyor. Aa, neyse al şu oyuncağını da. Oyna, ne yapıyorsan yap yani. Gel. Git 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 git. Git git git. Neyse. Seni ben deneyeceğim daha sonra. Öyle hemen kaldırıyoruz ama deneyeceğim yani. Bakacağım nasıl bir oyun. Ya arkadaşlar ben X'e basıyorum yani. Yani niye şeye reklama basayım ki, ben X'e basıyorum ama o şey kapalı. Kapalı. Bak mesela yine bir şey yok, bunu yüklüyor. Şuna bastım, yüklemeyi durdur.
Hayır. Tabii de hayır. Yüklenmesin. İstemiyorum. Yüklenmesinler. İstemiyorum. İstemiyorum zaten. Durdurdum yani yüklemeyi. Ben yüklemeyi durduran şey ağ bağlantımın iyi olmaması değil. Ağ bağlantım gayet de iyi. Ha? Git ya. Git, gelmeyeceğim ben sana. Şey yüklü olduğu için otomatikman. Ben ikisi bastım ama o reklama bastım sandığı için direkt beni oyuna gönderdi. Neyse. Ama şimdi videoda denemeyeceğim tabii ki yani. Video dışında deneyeceğim. Of, şu an Roblox oynamak daha iyi. Ama Roblox topu. Mustafa Sarıgül. 2030'da Mustafa Sarıgül. Roblox açılacak. Çocukların yüzü gülecek. La daha lan yıl 2030 hala açamadın şunu. Aç artık. Yani böyle böyle olmasını istemiyorsan gerçekten aç yani bence. Hatta bunu ben gidip TikTok'ta kanalına da yazarım ben. Neyse. Biz devam ediyoruz. Ay yanlış yer, yanlış yer, yanlış yer.
Bu ne? Bu kadar mıydı? Bu kadarsa ben şey yapacağım. Tamam. Şimdi ayarlıyorum. Ayarlıyorum. Tamamdır. Tamam. Bu. Bu cansıyım bakalım. Okey. Şimdi bunun yerine şu sarılı yerine şu beyazlıyı koyacağım. Daha güzel duruyor. Her neyse. Her neyse. Bu. Yine ne bu? Git. Yüklenme istedim. Hayır. Dur bir dakika. Şöyle hatta rahatsız etme moduna da alayım. Tamam. Ay, ya niye bu kadar çok gözüküyor?
Ay sesim gitti. Sesim gitti. Tamam. Tamam. Şimdi hava anam. Ben bayağı terlemişim de. Neyse. Şimdi salona geçtim. Anam gözüm. Güzel. Güzel bakayım. Tamamdır. Gözüm de düzeldiğine göre artık videoya devam edebilirim. Olur. Hem de çok iyi olur. Okey. Şimdi buraya bu olur mu? Bu olur mu bizim? Yok, olmaz. Bence bacım bu artık olur yani hani. Sonuçta değil mi? Okey. Sizi kısacağım. Umarım sesimi duyuyorsunuzdur sabahtan beri. Yani sabahtan beri ben konuşuyorum. Şeyin sesi de çok açık ama İnşallah duyuyorsunuz yani. Yok, bu da olmaz. Bu olur.
Tamamdır. Burası, evet, burası da hallolduğuna göre neyse buzdolabının içini sonra dolduracağım ama şu an gerçekten ama <laughs> gerçekten hiç uğraşamam. Artık geri kalan şeyleri de ayrı videolarda yapacağız. Ayrı şeylerde yapacağız. Tamam mı? Yani tokaları aynı şeyde yapacağız. Yani tokaları aynı videoda alacağız. Şapkaları ayrı şey ayrı videoda yapacağız. Sonra alacağız. Neyse burası şey yok. Sen şimdilik şurada dur. Evet, şimdi banyo kısmına geldik. Burada bu olacak. Bakın. Mük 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 ya mük ya mük mük mük. Tamam. <laughs> Tamam, elledik. Burası anne babanın odası olacak ama şimdilik şey yapmayacağım. Bunu sadece yani şimdilik buraya koydum bunu. Yoksa yani şu an şey yapıyoruz. Yoksa yani şu an banyoyu yapıyoruz. Bu nasıl banyo duvar? Bu nasıl banyo şeyi? Gerçekten soruyorum. Gerçekten şu an size şaşkınlıkla bakıyorum. Bu. Buraya da bu. Oldu. Yani olmuştur herhalde. Zemin. Zemin. Ya bu nasıl zemin? Nasıl zemin bu? Zemini de hemen güzelce seçeceğiz. Çok çok güzel bir zemin olacak. Evet. Böyle. Evet, burası ablanın odası olacak. Burası ablanın odası olacak. O yüzden şimdi bu böyle. Yerde şöyle bence. Bir dakika.
Bekleyin arkadaşlar. Ay bu kim? Bir dakika.